Bakalım neler yapılacak, kimler nereye atlayacak, ee, nasıl taktik uygulayacaklar. Mesela platforma inen olacak mı? Sanmıyorum ki cesaret etsinler ama bakalım bir babayı çıkacak mı platforma atlayan? Herkes bence haritanın uç köşelerine dağılacak. on iki numara atladı. Vallahi platforma gidiyorlar ya da doka gidiyorlar. Muro on altı Texas ve e, F J General ayrıldılar. Birisi platforma indi. Genel olarak evet, haritanın dört bir köşesine dağılmayı tercih ettiler. Gördüğünüz gibi on iki numara tek başına platforma indi. Arkasından yirmi iki numara hemen şöyle izlemek istiyorum. Çünkü platformda ilk çatışma gerçekleşecek gibi gözüküyor. Aşağı düşüyordu az kalsın <laughs> son anda kırdı. Dedim ki aşağı atladı. Baktı birisi var. Akıllılık yaptı. Vermek istemedi sanırım ya da düştü. Hangisi acaba? Şöyle e, nükleer plana gitmişler. Nükleer plan da işin ilginç tarafı kalabalık. on numaradan izleyelim. on numara kim? Can. Evet. Kalabalık yani burası şu anda. Oyun atıyor ya, şaka gibi. Bu oyun bugün bütün gün bende böyle yaptı. Evet. mister Engineer'la kapışıyor şu an. <clears throat> Bakalım neler yapacaklar. iki numarada da çatışma var ama kalabalık burası bayağı. Şöyle hemen dokuz numaraya geçelim sancaklara. Onlar da burada. iki numara. iki numara sancakla da Emir Mert ölmüş. Tamirciyi yolladı. yirmilere bakalım. yirmilerden gidelim. Ufuklardan yine. Bir de kırmızılara bakalım. Evet, buradaki çatışma daha iyi. on sekiz numaralar da geliyor arkadan yalnız. Herkes nükleer plana gitmiş. <laughs> Bence var ya kimse nükleere atlamayacak diye hepsi oraya gitti.
İlginç bir şey oldu. on sekizde kim varmış? F J'ler varmış. Bir de onların gözünden bakalım. Onlar daha içeride. Yok. Tam karşılarında
The revived flight will arrive in one minute.
sancaklar var. De canlı avcı da orada. Sıkıyorlar. on numara. Evet. Oh. Bayağı hareketli yalnız. F J Just Watch gitti derken gitti.
Chip terminal is almost ready.
Bakalım Onur'u alacak mı? Sancak Onur'u ama Onur evet. Ufuk tekrardan şeyde. Bakalım başka neresi ama bir tek orası can. Dok. Dok'ta altı ile on iki numara var. Şöyle bir Dok'a geçelim. Bir de geçebilsem.
The safe zone is collapsing.
Şafak herhalde. Kısaltmadan öyle anlıyorum ama.
Airdrop has been delivered.
Daha hareketli bir yer. Ay kaçırdım. Kaçırdım vallahi kaçırdım. Hmm, kaçtı. Son anda kaçtı. Can basacak. Arkadaşının künyesini almak yerine şu anda başkasıyla çatışıyor. altı numara uzaklaştı. Evet, başka yirmi iki numara da yanında ama. Şimdi o da gelecek. Neden arkadaşının şeyini almıyorsun Murat? Çok kötüsün. Orada bekliyor o seni. Böyle takım arkadaşı olmaz olsun.
The revived flight will arrive in one minute.
Beni böyle bıraksalar bir daha o kişiyle oynamazdım ben. Nasıl ajitasyon yaptım. Evet. Şimdi üç ile yirmiler. üç numara Neo Aziz. Şöyle Aziz'den izleyelim. Evet. yirmiler de arkalarından gidiyor. Yine yayın bağlantısı kararlı değil dedi. Ya Rabbi, ya Rabbi. Evet. Burada da bir hareket yok şu an. Başka kimleri izleyelim? Mesela Batuş'a bakalım. Batuş ne alemde? Tek başına ne yapıyor Nuketown'da? Loot'unu tamamlamış gözüküyor. Çünkü şeyini bile almış yani. Yükseltmeye bile gitmiş. Güzel. yirmi on bir Oğulcan. Oğulcan. Evet. Burası karışacak gibi gözüküyor. üç numaralarda geldi çünkü.
Dinner. Dinner'ı değiştirmişler arkadaşlar. Farkında mısınız? Üst tarafındaki mi alt tarafındaki mi ne, evler komple değişmiş.
Airdrop has been delivered.
üçte kimler var? Ha, tamam. Evet. yirmi üç ile altı. Canlara bakalım tekrar. Bakamıyorum, bakamıyorum, bakamıyorum. Ya tıkla. Şöyle bakalım. Haritadan yakın gözüküyorlar ama tıklayınca daha uzak olduklarını görüyorsunuz. on bir numara Oğulcan. Burası kalabalık vallahi.
Zombies incoming. Engaging the enemies. Enemy down.
Evet. Samet Kaya ve Oğulcan, Ufuk Öz, mister Engineer, Şenol Guaç ve T R Ufuk Öz'e karşı.
The revived flight will arrive in one minute.
Bak orada o kadar kişi varken sen uçağı mı taktın şimdi? Ama o kadar kişi olduğunun farkında mı? Bir de öyle bir durum var değil mi? Evet, indi aşağı. Tam ortalarına indi, yemin ediyorum. Karşıda da zombiler. Burada temizlendi burası. beş numaraya bakmak istiyorum hemen. Kalpsiz şeytan. yirmi üçler yukarıda. Evet. Muhammed ve Tuncay yukarıdalar. Muhammed acayip bir keskin nişancı. Çok güzel oynuyor. Lex Ra- Lex Ra Jones mudur nedir onu aldı.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Şu anda diğeri de gitti gibi bir şey. Zıpladı aşağı.
Airdrop has been delivered.
Bir de onların gözünden bakalım. Onları hiç izlemedik. Evet, azap. Ama onlarda da bir şey kalmadı şu an. Ee, birleşik olan kimse yok. Ayrı ayrı takılıyorlar şu an. on dokuzda sekiz yakın gibi. dokuz milimetrelere geçelim. Benim bir arkadaşım vardı, derdi ki en iyi loot savaşarak çıkar. O yüzden evlerde çok fazla zaman harcamam. Ne kadar doğru bilemem tabii. Ben iyicene lootlanacağım edeceğim, her şeyim hazır olacak ki ondan sonra <laughs> savaşmaya başlayayım. Hayır dedi, savaştıkça hani loot'un güzelleşir.
The revived flight will arrive in one minute.
Evet, altı, on dokuz, on dokuz numaraya bakıyoruz. Gardırop Ayça, Gardırop Nazım. Güzel isim.
Bağlantım sürekli gidip geliyor. Çok ilginçtir. Tuhaf, internette mi bir problem var, bende mi bir problem var? Bugün anlamadım gitti. Evet, herkes tek tek ayrılmış durumda. dört numara çok fazla arkada. Şöyle sekiz numara dokuz milimetre Burak. İzleyemedim. İzlemeyeyim. on dokuz numaralara geçelim. Çünkü orada bir çatışma olacak gibi gözüküyor.
Almost ready.
Tabii ben on ikiye geçtim. Nasıl becerdim acaba? yirmi üç numara. Evet, Azaplar çatışıyor dokuz milimetrelerle şu anda. Çiçero'yu aldı. Ama Muhammed de düşmüş. Onu kaldırırken Azap gitmezse iyi diyeceğim ama orada kimse yok zaten şu an. Evet. Almışlar mı? dokuz milimetreyi komple kaldırmışlar. Kaç? bir, iki, üç, beş takım, iki tane tek arkadaş kalmış. Bir numara geliyor yakınlarına, çok yakınlarına. Bir numaralar kimler?
The revived flight will arrive in one minute.
S S Mert, Mertler. Bakalım onlarla ne yapacaklar. Yine düştü <laughs> Muhammed. Mert'i de aldı. Muhammed bugün çok düşüyor. Bu tarafta bakalım, şu anda bir hareket yok hala. Alan daraldıkça çatışmalar da artacak doğal olarak. Bugün az kişi olduğu için benim de hevesim yok açıkçası. Niye böyle oldum bilmiyorum. Yorumlar da gelmiyor. Kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum şu anda kendimi. Çok moralim bozuldu. Evet, burası kalabalıklaştı. otuz sekiz numara, on dokuz numaralar da burada. Gardırop Ayça, Gardırop Nazım. Bakalım neler yapabilecekler. on bir numara yanlarında mı yürüyor? Görmüyor mu? Görmüyor mu dediğim pardon. Onlar birlermiş.
The revived flight will arrive.
Nazım bakalım tamirciden kurtulup dedim. Kurtuldu. Ama Ayça gidiyor. Ayça gitti. Ben Oğulcan'ı izlediğim için Nazım'ı izliyormuş gibi gözüküyorum. Yukarıda hep Nazım yazıyor ya. Ondan şaşırdım. Valla Oğulcan işin kötü, otuz sekiz numarada arkamdan geliyor. Kim bilmiyorum ama arkada aha yirmi üçler de geldi. Azaplar da geldi. Bakalım neler yapacaksınız. Tepeden. Evet. Samet'in canı çok az. Oy. Gitti.
Down to the last five teams.
Gitti. Can basabilecek misin acaba Tuncay? İyi, gitti.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them redeploy.
Bakalım kurtarabilecek misin? İki kişiye karşı sen de gittin. Sen de gittin. Hiç. Evet. Bizimkiler de gitti. Geriye gardırop Nazım kalmış.
The safe zone is collapsing.
<clears throat> O da şimdi bir çatışmanın içerisine girecek.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Neden kaçıyorsun da savaşmıyorsun Murat? Gittin. Yani arkanı dönüp kaçmak, önüne dönüp bir iki tane sıkmaktan iyi miydi? Bilemedim. Evet. on dokuz numara Gardırop Nazım, otuz sekiz numara Batuş'u, M J'ler iki kişiler avantajlılar. <clears throat> Yerinde durmuyor Nazım yalnız. Bastır Nazım, bastır Nazım. Ben seni tutuyorum. Şimdi M J'ler alınıyormuş. Hepinizi tutuyorum, şaka yapıyorum. Evet. Batuş, Batuş sen ne yapacaksın? Batuş sıfır kill'le devam ettiriyor.
Skill chip ready for upgrade.
Batuş çok iyi gidiyor. Batuş da bizim klanda bu arada. Bakalım. Ben onun yerinde olsam pusarım, <laughs> beklerim. Onlar birbirini yesin, sonra piyasaya çıkarım. Evet, durun, çatışıyorlar.
Only two teams left, getting close to victory.
Gardırop da gitti. Geriye M J'ler ve Batuş kaldı. Şimdi Batuş tek olduğu için onu izlemek istiyorum ki iki kişiye karşı ne yapabilecek görelim.
The last revived flight will arrive in one minute.
Evet. Geliyorlar, geliyorlar. Bombaladı.
Chip terminal is almost ready.
Çok güzel bir yere pustu yalnız, eğer tamirci yoksa onlarda. Tamirci var mı? Yok. Tamirci olmadığı için o çok daha avantajlı şu anda. Yani gözcü de tabii aynı şekilde, gözcü ya da tamirci olaydı.
The safe zone is collapsing.
Ama görürse, gördü. Vallahi gördü. Bravo. Nasıl bir göz varmış. Ben önümdeki adamı göremiyorum bazen. Yemin ediyorum önümdeki adamı göremiyorum bazen. Batuş aşağı inmiş. Oo, gitti. <laughs> Ve M J'ler bu oyunun galibi oluyor. Ellerinize sağlık diyorum. Güzel maç oldu. O da kalabalık değildi. Eğer izleyen varsa yayını, ki izliyorsunuz biliyorum. Odaya gelmek istiyorsanız lütfen en azından Tuncay'a söyleyin. O da bana şuradan yazsın ki devam edelim ya da burada bırakalım bu gecelik. Ee, iki dakika bekleyeceğim onun için. Ona göre Tuncay, sen de beni duyuyorsan eğer lütfen oyun içerisinden yaz. Çünkü Messenger'a giremiyorum şu an. <clears throat> Evet, bir numara M J'ler oldu. Batuş, gardırop parçaları üçüncü, dördüncü Muro tek başına olmuş. Beş numara J T'ler, altı numara Oğulcan derken böyle gidiyoruz. dokuz milimetre dokuzuncu olmuş yalnız, güzel olmuş bu. Evet. Yazan arkadaşlardan bakalım. Çiçero davet davet. Klandan Battle Royale benim oda. Başlayalım hadi, davet geliyor, davetlerde sorun yok. Neyse, bugünlük bu kadar olsun madem. Çünkü aksaklık yaşıyorum yani, hani ben de anlamadım. Elinize sağlık, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.